Hangi şarkı oynuyoruz arkadaşlar?
Şimdi lütfen like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri ve zile basmayı unutmayın. Bay bay. Seyirler. Tane ateş topladık. Şu anda bunu bir yiyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Şu anda 0 0 tane köpek balığı görüyorsunuz değil mi? Tam solda. O ovaya kaç tane köpek, renkli köpek balığı yediğimi gösteriyor. Ben de ondan faydalanıyorum. Çünkü çok güzel. Bakın işte şurada mor köpek balığı var. Mor bir yersem, aha işte. Bakın bir oldu, gördünüz mü? Şimdi şuna bir bakayım. Merak ettim. Haritaya bakacağım. Ladara. Tamam. Şimdi artık şu tarafa gidebilirim. Şu tarafa diyor. Ben de o tarafa gideceğim. Aha. Bu ateş. Ay yandım. Şimdi uzaklaşmam gerek. Benim atıklarına dikkat etmem. Eyvah, yengeç yerine girmişim. Yengeçleri tam gözümün önünde. Hemen gitmeliyiz diye diğer yere derken şurada yengeç var. Onu dışarıda kullanacağım. Eyvah. Mayın altına dikkat etmeliyim. Şöyle bir şeyler bari. Artık gitmem gerek. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi iki tane köpek balığı yedik. Böyle köpek balığı yok oyunda ama böyle seviyeye geliştirebiliyorsunuz. Eyvah kaç. Yes. Şurada kaçtı. Aha şurada yabancı bir kaçtı. Ah, canım gitti. Şu yasa. Aha. Şunları kullanma vakti. Bu bir kafes buldum demektir. Bu bir kafes yok. Mega mod kalkan yok şu anda. Mega modun şu anda bir ateş. 13 ateşimiz oldu. Uçalım mı? Tamam. Aa, uçtuk göklere. Yuhu. Tekrar uçalım ve yana gidelim. Arkadaşlar şu an şurada beklediğim için, çünkü çok bir tane bir şey geçti. Sinir oldum.
Ne yapıyorsun? Gördünüz mü şu anda 4 tane köpek var. Gördüğünüz gibi 5 tane köpek.
Oyunu.
Şimdi arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi denizaltı saldırısına girmiştik.
Merhaba arkadaşlar.
Ve kurtulduk ama yine mi sen geldin?
Hadi hadi.
Kaç.
Yaparsın. Arkadaşlar şu andaki oynayan benim kardeşim. Merak ediyorsanız diye söyledim yani. Söylemezdim yoksa.
Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya 50 like 50 abone gelirse istediğiniz bir oyunu oynayacağız. Kardeşimle birlikte. Değil mi?
Evet.
Ondan dolayı 50 like 50 abone olmayı unutmayın.
Ve bir tane oylama yapacağız. En çok hangi oyun gelirse onun videosunu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Şimdilik kapatıyoruz mikrofonu. İyi seyirler.
Kapatıyoruz. Altı. Arkadaşlar video arkadaşlar.